Cinler insana ne zaman musallat olur? Bunun dışında genelde zaten insanların çoğuna musallat olmuş vaziyetteler. İnsanların en zayıf olduğu zaman musallat olurlar. İnsan en yakınını kaybettiğinde ölümüyle birlikte bir boşluğa düşer. İtikat, itikadında, imanında zafiyeti olan insanlar bir bunalıma girerler. Yakın birini kaybettiğinde, annesini, babasını, kardeşini kaybettiğinde bir bunalıma girerler, bir zafiyete düşerler. İşte o zaman beyinlerinde bu zafiyetten kaynaklanan bir açılımla birlikte cinler o insana musallat olurlar. Bir, böyle durumlarda dikkat edilmesi gerekir. İki, kadınlar adet oldukları günlerde, lohusa doğum yaptıkları günlerde bu hususta daha zayıftırlar. Yani e, cinlerin onlar üzerinde tesir kurma ve irtibata geçmeleri hususunda zafiyete düşerler. E, ani korku, ani üzüntü gibi hadiseler insanların en zayıf olduğu anlardır, noktalardır. Bu zamanlarda da temasa geçmek için fırsat kollarlar. Bu konularda da dikkatlerinizi çekerim.